Geçmiş olsun. Size böyle bir ceza vermek benim de hoşuma gitmez ama nizamlara uymayı öğrenmeniz lazım. Biz burada idareci olarak asayişi teminle vazifeliyiz. İnşallah bir daha böyle bir şey tekrar etmez. Hadi, götürün onları yerlerine.
Nasılsınız bakalım kabadayılar? Bir haftalık istirahat iyi geldi mi? Bu sefer ucuz atlattınız. Bir daha sefere kafamı kızdırırsanız on beş gün atarım sizi içeri. Hadi girin bakalım.
Nasılsın?
Bombok. Gözlerim çok ağrıyor.
Benim de. Sekiz gün karanlıkta kalınca ışık ağrı yapıyor. Kapat gözlerini, ışığa hiç bakma.
Ben kolay kolay adam öldüremem ama elime verseler şu ayı boğan denen hayvanı kıtır kıtır keserim.
Boş ver, düşünme. Biliyor musun Ali? Sekiz gün benden o işkenceye katlandığını düşünüyorum da... seni kendime daha yakın buluyorum şimdi.
Belki senden dost bile olabilirim. Benim adım Ömer.
Aslında belki de bu ceza iyi oldu. Sekiz günlük bir değişiklik. Şu dört duvar arasında geçireceğimiz seneleri düşününce, işkence bile olsa bu değişiklik adama hoş geliyor. Hiç olmazsa konuşacak laf buluyorsun. Hiçbir değişiklik olmadan birbirine benzeyen binlerce, on binlerce gün geçirmek korkunç bir şey. Bunu düşündükçe delirecek gibi oluyor.
Boş ver. Düşünmemeye çalış. Belki de alışırız.
Nasıl alışılır buna? Dışarıda dilediği gibi yaşayan, istediği yere giden, istediği kadınla sevişen insanlar yaşarken nasıl, nasıl alışılır buna? Kurtulmanın tek çaresi var galiba. Ölmek. Evet, ölmek. Bir anlık cesaret kafi. Ondan sonrası rahat, çok rahat. İpini koparmış bir balon gibi gökyüzüne doğru gidecek, gidecek ve sonra boşluğun içinde kaybolacaksın.
Saçma. Ölüm hiçbir şeyi halletmez. Sana bir şey söyleyeceğim. Belki imkansız bir şey ama gene de denemeye değer.
Nedir o?
Tahmin edemiyor musun?
Yani kaçalım mı demek istiyorsun? Çok zor. İmkansız bir şey bu.
Evet. Biliyorum. Ama imkansız da olsa bir kere denemek istiyorum.
Şimdiye kadar kimse kaçmış mı buradan?
Ne bileyim ben. Onu düşünmem bile.
Çok zor bir iş bu.
Öyle. Binanın dışına varsak bile bütün jandarmalar peşimizde olacak. Kurşunlardan kurtulmak yüzde bir ihtimal.
Gördükleri yerde köpek gibi gebertirler bizi. Ama gene de bir denemeye değer. Burada çürümekten iyidir herhalde.
Eğer işi iyi planlarsak ümit var. Bütün mesele zamanı iyi seçmekte.